Göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine? Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine?
Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Nasılsın?
Ay çok heyecanlıyım. Böyle kalbim küt küt atıyor hala o gala gecesini. Yani gala gününü ben çıkamadım yani şu an titriyorum yani.
Ben de onu soracaktım.
Üç haftadır buradayım.
Anlatsana biraz, ne, ne oldu orada?
Ya ya yıkıldım Öykü Hanım ya. Yani sesim titriyor hala hatırladıkça. Ya ilk benim ismim söylendi. İlk ben oraya çıktım ve ilk dediler ki söyleyeceğimiz ilk isim Burcu.
Burcu.
Yani ikinci kez bir daha ilk benim ismimi söylediler.
Ama Burcu dedi, bıraktı Kemal.
Evet.
Sonra sen
<laughs> Ama <laughs> ben elendim sandım ve normal konuşmaya başladım.
artık bir veda konuşması yapmaya başladın.
<laughs> Yapmaya başladım. O an dökülüyor dudaklarımın arasından ama aslında kalbimden başka şeyler geçiyor ama işte o an onu bozmamam gerekiyor. <laughs> Çok o yüzden çok üzüldüm. Yani şaka yapıldığını duyunca gerçekten yani çok mutlu oldum ama böyle ihanete uğramışım gibi hissettim.
Yok, şaka değil aslında, bir uyarı.
Evet biliyorum. Ama yine de böyle ucundan dönmek de güzeldi.
Yani kıyıdasın, öyle geziyorsun uyarısıydı.
Evet.
Ee, bugün nereye gidiyorsun?
Ee, ben bugün e, bir dans yarışmasını seyretmeye gidiyorum. O dans yarışmasına katılacak arkadaşıma destek olacağım.
Hı hı. Güzel, gel bakalım. Merve.
Ee, Burcu ben seni beğendim.
Hı.
Böyle hani melek gibi geldin o tenin saçlarınla. Saçların yumuşacık çünkü senin ve böyle fönler çok yakışıyor sana.
Teşekkür ederim.
Ee, beğendim, çok güzelsin. Nasıl bir konuşma yapacaksın? <laughs> Böyle yap sen konuşma
Yapmayı unuttum. Screen alırlar diye.
Şunu yap şunu.
Burcu, ne olur.
Evet, konuşmanı bence de öyle yap.
Tamam.
Konuşma pozu.
Duygu, Burcu ile ilgili bizimle paylaşacağın bir anın, bir ne bileyim onu daha iyi tanıyacağımız bir an.
Çok güzel bir şey olsun. Mesela çok güzel bir şey olsun. Mesela serviste hani güzel müzikler dinliyoruz böyle.
Hayatım sen karışmaz mısın?
Ben Burcu'yu şu
Tamam.
İyisini, güzelini, rakibisin sonuçta, belki kötü bir şey anlatacak.
anlamda seviyorum.
Haklısınız Öykü Hanım.
Hayır, güzel bir şey anlatacağım. Benim şarj aletim hiç yanımda olmuyor ve Burcu iyi ki var ve iyi ki bizim
Ya.
Bu kadar yani
serviste hep benimle şarj aletini paylaşıyor.
Bu kadar.
Burcu'dan. Burcu'nun senin hayatındaki yeri bu kadar yani.
Ama sıkıldığım çok...
Hayır tabii ki. Ama Burcu bazen beni sıkıyor çünkü hep kapının arkasında bana zorla şu hareketi yaptırıyor.
Bana da.
<laughs> Evet ya.
Hatta şu kapıya çıkıyoruz, hala zorluyor, diyor ki hadi dur şöyle.
Ben size...
Ben diyorum ki belimize koyalım elimizi.
Hayır.
O diyor ki diğer elimiz de boş kalmasın, böyle yapalım. Yani artık bıktım.
Öykü Hanım. Bakın şey, e, görüntü, ekran görüntüsü alacak sizin, e, sizi çok seven insanlar. Hatta ben de ekran görüntünüzü alacağım bu şekildeyken. Bu şekilde değilken ki fotoğrafınızı bu şekilde fotoğraf...
Böyle yapmayınca görüntü almıyorlar. Ben anlamadım. Tuş mu bozuluyor?
Bak çok güzel oluyorsunuz ama öyle. Tabii bana daha çok yakışıyor Öykü Hanım
Yapsanız öyle, hep beraber yapalım, bir görüntü
Hadi
ama.
Hadi
alsınlar hadi.
hepimiz yapalım,
görüntümüzü alın o
Bana daha çok yakışıyor.
hepimizi bir
Bir daha da
zaman.
görüntü alsınlar.
isteme bunu bizden.
Bana daha çok yakışıyor dedi bu arada. Yapıyorsunuz da. Boşa yapıyorsunuz bence.
Ben kollarımı çok açıyorum galiba.
Görüntü almışlar mıdır hepimizi birden?
Kesin.
Tabii canım.
Herhalde.
<laughs>
Ya biz bile aldık, o oyları öyle akıtacağız.
Tamam.
Yani o çerçevede akıtacağız.
<laughs>
O kadar güzel yani.
Yani Burcu ile alakalı paylaşacağım şeyler şu an bu kadar kısıtlı. Çünkü bundan başka hiçbir şey yapmıyor.
Bir kere kendisini çok beğeniyor.
Evet.
Aşırı beğeniyor. Daha güzel bir kadın yok onun için.
Ama güzel kız.
Evet.
Ama Öykü Hanım herkes için kendisinden ben.
Narsizme yaklaşır boyutlarda. Yani bir insan suratını böyle çerçeveye alıyorsa, değil mi?
Çok beğeniyor.
Çok.
Evet. Sen de kendini beğenmelisin.
Tabii canım, herkes kendini beğenmeli,
Hayır, biz bunu eleştirmiyoruz şimdi.
Ha.
sevmeli.
Senin
De konuşurken
Ama o boyut.
bize verdiklerinden yola çıkarak seninle ilgili cümleler
yaylanıyor. Bak
Evet, şöyle geri
kuruyoruz.
bak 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 izle.
gidiyor. Geri geliyor.
Başka cümle kurmak isteyen var mı Burcu ile ilgili?
Neslihan. Ay
Um.
Ben hafta sonu alışverişe gittiğimde girdiğim he- hemen hemen şöyle söyleyeyim. Ee, üç dört mağazada mağazaya girdim, Öykü Hanım, alışveriş yapıyorum. Hemen erkek personeller geliyor, diyor ki Neslihan Hanım, Burcu çok güzel kız değil mi falan. Evet diyorum, çok tatlı. Sizi de çok seviyor.
Bak ne, ama seni de bu Neslihan diyerek bunu söyletmiş olması.
Bir gün onunla da buraya alışverişe gelir misiniz? Neyse. <laughs> Yakalamıyor.
Ya Burcu'yla hayat böyle geçiyor,
Öykü Hanım birazcık
Neyse.
anladın mı?
ruhumun okşanmasını istedim.
Burcu'yla hayat bu yani.
Ya.
Öv beni aşkım.
Tabii öv
Evet.
Neslihan onu anlatsana diyor.
beni, öv beni.
Birazcık ruhumun okşanmasını istedim.
Zor birazcık.
Yani birazcıktan daha fazla olabilir.
Sen buraya ilk geldiğinde eleştirilere nasıl tavır gösterdiğini bilmem hatırlıyor musun?
Evet. Hatırlıyorum.
İyi alıştın. Bak bu senin için bir aşama bence.
Evet. Bence de.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hazır mısın?
Hı, hazırım.
Geçebilirsin. Bol şans.
Burcucuğum hoş geldin.
Hoş bulduk Kerimcan Bey.
Nasılsın?
İyiyim, mutluyum şu anda.
Bir şarkı söylersin artık bize bugün.
Söylerim.
Ne söylersin?
Şey, e, bir şey yazmıştım elime. Şeyi söyleyeceğim. E, Sibel Can ve de...
Kış Masalı.
Hayır, Galata.
Halil Sezai.
Hadi söyle lütfen.
Hah, Halil Sezai Bey. Söyleyeyim mi?
Söyle hazırsan.
Tabii ki de.
Tabii ki.
Kadehin dibini vurunca dostlar masaya, gönlümün sokaklarında kandiller yanar. Muhabbet zemini salınca hafiften havaya, gözlerin gözlerimin felaketini arar. Şimdi Galata'da bir meyhanede, aklım o zatı şahanede. Dostlar gönlümü eyler boşa, artık kalmadı bir bahanede. Şans ne gezer divanede, dostlar gönlümü eyler boşa. Sonsuz bir akşamüstü şimdi, hasret bitmez çakıldı kaldı semaya. Canımın canı gönlümü affet gitme, nay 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 etme cefaya. Kadar.
Yani suratım nasıl e, şekilden şekile girdi asla bilmiyorum. İzleyince göreceğim.
Evet.
Beni çok etkiliyorsun şarkı söylerken Burcu.
Ha, teşekkür ederim. Bugün çok heyecanlıyım gerçekten.
Belli sesin titredi.
Ve sesim çok titriyor, evet. Zaten burada şarkı söylerken ben çok titriyorum.
Aslında daha güzel olduğunu iddia ediyorsun o zaman.
Evet. <laughs> Tabii ki de.
Öyle, bence de öyle. Buranın heyecanı başka çünkü.
Hı hı.
Kıyafetine gelince, ee, ben kıyafetin üst kısmını sevdim.
Evet.
Alt kısma doğru inerken bir de görüyorum bir hata var.
Ah. Ne?
Sence o uzun etekler daha uzun olmalı değil miydi? Kısa değil mi? Sana kısa gelmiyor mu ya da?
Hmm. Yani haklısınız, evet. Bunu düşünmüştüm, evet. Yani böyle bir yorum alacağımı düşünmüştüm, evet.
Evet, onlar kısa.
Hı hı.
Ee, bir yedi santim kadar daha uzun olmalıydı bence. Yürürken daha böyle güçlü dursun diye yere değmelilerdi.
Hı hı.
Ayakkabın güzel, çantan güzel, giyebilirsin böyle bir şeyle. Saçın, makyajın çok güzel. Sen zaten bebek gibisin.
Ya teşekkür ederim. Biliyor musunuz bu arada hep böyle bebek bebek diyorsunuz ya bana. Ee, insanlar bebek kız olarak lanse etmişler beni ve bebek kız diye mesajlar atıyorlar hep. Bebek gibisin demiyorlar, bebek. Direkt ismim Bebek. Burcu Bebeği.
Bebeksin ama.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi bye.
<laughs>
Burcu,
Efendim Kemal Bey.
Biraz e, aklın başına geldi mi?
Kemal Bey, sizinle konuşurken artık çok korkuyorum biliyor musunuz? Gerçekten artık korkuyorum yani. Çok özür dilerim ama.
<laughs>
Çünkü ne zaman yani ne yapacaksınız hiç anlamıyorum artık.
Ee, seviyorum sağ gösterip sol vurmayı. Çok eğlendim. Bu uyarıydı tabii. Bu hafta üçünüzden biri veya ikisi gidebilir, haberiniz olsun.
Evet.
Ee, güzel görünüyorsun Burcu. Üstündeki genç bir elbise, evet.
Ay sonunda sizden bunu duyabildim. Çok mutluyum şu anda.
Niye daha önce de duydum benden bunu?
Ya hayır, şey diyordunuz ya hani mesela hep cuma şıklığımı hiç beğenmiyordunuz.
Evet, kötüydü çünkü.
Evet. Şu an sevindim.
Güzel giyindiğin zaman güzel diyoruz.
Evet evet diyorsunuz Kemal Bey.
Yani, yani işimiz o zaten. Genç bir abiye, üstündeki abiye olabilir. Bu hafta öyle bir fırsat verdik size. İstediğiniz gibi giyinebilirsiniz. İster abiye, ister spor. E, ayakkabın, çantan da doğru. Kötü görünmüyorsun. Ben de beğendim bugün seni.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Burcu.
Hoş bulduk İvana Hanım. <laughs>
Evet, çok korktun. Ee, yani
Şu an hatırladıkça böyle şuralarımdan böyle ateşler çıkıyor ya.
O anı tekrar yaşıyor musun?
Evet gerçekten. Yani ateş çıkıyor şu an yani böyle beynime vuruyor yani. Çok kötü oldum.
ya şey zaten e, yarışma içinde en e, zirve e, getiren nokta bu zaten. Eleme,
Evet.
Stüdyoda gergin dakikalar.
gerginlik, eleme, yani onlar çok önemli ve gerçekçi olmak da da en önemlisi aslında.
Evet.
Biz burada her şey gerçek yapıyoruz. Bakalım final nasıl olacak, çok merak ediyorum.
Ben de.
Ee, eğer finale kalırsan, birinci olursa ne yaparsın?
Ee, eğer birinci olursam çok ağlarım.
Tamam, onu anladık.
<laughs> Birincisi.
Bilmediğimiz bir şey söyle.
<laughs> Bir böyle bir final şarkı söyler misin acaba?
Birinci olursam nasıl?
Sanmıyorum hiç.
Şarkı mı?
Final.
Biliyor musunuz ne söylerim? Buradan beni izleyen insanlara sesleniyorum. <laughs> Eğer birinci olursam çok güzel şarkılar söyleyeceğim burada. <laughs>
Şu eteğini oynamayı bırak Allah aşkına.
Aa.
Elin ayağın bir dursun.
Çok heyecanlıyım ya. Şey yapamıyorum.
Elin ayağın bir dursun.
Burcu çok şekersin.
Ya teşekkür ederim.
Çok tatlısın, çok güzelsin, sesin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Tarzın da iyi.
Evet, o, pardon araya giriyorum İvana.
Evet.
Biz jüri olarak sende bir ışık gördüğümüz için seni bırakmaya karar verdik finale.
E, tabii ki o olmasa zaten burada durmazdı.
Yani bu sadece benim kararım değil, bizim üçümüzün kararını ben jüri sözcüsü olarak dün yansıttım. O yüzden hani aynen.
O anı Kemal'e bıraktık. Karışmak istemedik çok fazla. Orada çünkü e, zaten yani nasıl olsa bir tek kişi kalacak final, yani birinci olacak.
Hı hı.
Ama sen, sen de gelince bu yarışma sana ne getirdi? Ve ne getirecek, nereye getirecek seni buradan sonra, ne düşünüyorsun?
Şöyle, e, Birincisi aslında hani burada böyle şey yapıyorum ya hani hep bana güzel şeyler söyleyin diye. Ama çok utangaç bir insanım aslında bu arada.
Belli, çünkü sürekli oynuyorsun, şey yapıyorsun, utanıyorsun sürekli.
Çok çekingen. Evet, çok çekingen bir insanım aslında. Burası e, bana birazcık, birazcık değil bayağı bir özgüven depoladım burada.
Açtı kendini bile- biraz.
Sonra sizi tanıdım. Sonra arkadaşlarımla tanıştım. Çok çok sevdim burayı. Burası çok eğlenceli ve çok güzel bir yer. <laughs> Ha, ondan sonra şunu öğrendim.
En önemlisi,
Tabii ki de bunu tabii ki de söyleyeceğim. Neyi nasıl giymemiz gerektiğini öğrendim. Gerçi bunun için birazcık geç geldim bu yarışmaya ama hani diyorsunuz ya mesela işte bu kısa değil mi? Bu pantolon paçası niye öyle?
evet.
Bu ceket daha uzun olmalı. Bunları öğrendim ve arkadaşlarıma yorum yapmaya başladım mesela.
Bence de en önemlisi senin için eee, o güzel sesine milyoner, milyonca kişi duydu olduğunu.
Ha, evet, evet tabii o da var. Evet.
Tabii ki tarzın var ama o sesini göstermek ve böyle bir program, bu, bu platformda onu göstermek büyük bir şey senin için.
Hı hı. Evet. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ee, yol açık olsun Burcu. Güzel görünüyorsun bugün.
Çok teşekkür ederim.
Artık altmış altı seksen sekiz kırmızı işi senin.
Çok güzel. Burcu yazıp. Evet. Ama böyle ben...
Senin pankart nasıl görünüyor acaba?
<laughs> Benimki çok sade görünüyor.
Sade.
Şimdi...
Şu ana kadar en iyi okunanı seninki, öyle söyleyeyim.
Ha.
Öbürleri çok karman çorman.
Şöyle.
Sadeleştirin.
Evet.
Ee, bu yarışmaya e, çok geç katıldım. Ee, ve de daha üç hafta oldu. Böyle kah sizi güldürdüm, kah mutlu ettim, kah ağlattım ki çok ağlatmışım biliyorum. Ee, hep yanımda oldunuz. Kısa sürede olsa beni çok sevdiniz. Ben de sizi çok seviyorum. Ee, eğer beni finalde görmek istiyorsanız, birinci olmamı istiyorsanız lütfen buna oy gönderin. Çünkü ben de birinci olmak istiyorum. En az arkadaşlarım kadar. Ee, siz de beni mutlu edin. Lütfen bana oy gönderin. Lütfen.
<laughs> Lütfen. Evet lütfen ve lütfen.
Hadi güle güle.
<laughs> Teşekkür ederim Burcu.
Ee, şok şok şok.
Şok şok şok. Ne oldu? Adem, şaka yapıyorsun.
Evleniyorum.
Ha yani konsept olarak evlen.
<laughs> Evleniyorum.
Konsept olarak evleniyorsun herhalde. Dün bir, bugün iki nereye evleniyorsun?
Az sonra. Az sonra evleniyorum.
Gerçekten mi?
Nikahım.